Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kitapyurdunda hediye çeki nasıl kazanılır sorusuna bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım. Hediye çekleri kampanya, hediye ve benzeri durumlarda ya da kitap hediye kartı aktivasyonu sonrasında hesabınıza tanımlanır. Hediye çeki kazanmak için çokça sipariş vermeniz, yani sürekli alışverişlerinizi buradan yapmanız gerekiyor. Buradan yaptığınız alışverişler neticesinde kitapyurdundan hediye çeki kazanabilir ya da herhangi bir çekiliş olur vesaire, bu şekilde hediye çeki kazanabilir ve hediye çekinizi siz de kolaylıkla kullanabilirsiniz. Hediye çekini tabii ki hesabın bölümünden kullanacaksınız siparişleri verme aşamasındayken. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.